Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra bir video ile tekrar karşınızdayız. Şimdi bu videomuzda satın alma işlemlerinde kullanacağımız bir Excel dosyamız var. Burada hazırlamış olduğumuz bazı kolaylıklar var. Onları sizlere paylaşacağız. Videonun açıklama kısmına da Excel dosyasının indirme linkini ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Videoyu faydalı bulursanız beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Burada satın almada kullanacağımız bir Excel dosyası. Eğer daha önceki yemek dosyamızı izlediyseniz eğer videomuzu, orada da buna benzer bir arayüz kullanmıştık zaten Excel dosyasını. Şimdi burada yine aynı şekilde öncelikle şuradan başlayalım. Görevli kişiler. Burada işte okul müdürü, satın almadan sorumlu kişi, oradaki üyeler, ondan sonra diğer muayene kabuldeki komisyon başkanı varsa müdür yardımcısı, yoksa öğretmen arkadaşlarımızdan birisi ve işte diğer öğretmen arkadaşlarımız, bunları buraya yazıyoruz. Okulla ilgili olan bilgilerimizi buraya yazıyoruz. Gelen ödeneklerle ilgili olan ödenek kodlarını buraya yazabiliriz arkadaşlar. Temin yapan idarenin adı kısmını buraya yazıyoruz. Bizim resmi yazışmalarda kullandığımız okulun numarasını buraya yazıyoruz. Ve ondan sonra işte satın alma çeşidiyle ilgili işte temizlik malzemesi, kırtasiye, elektronik, mobilya, bilgisayar temrinlik malzeme alımı vesaire şeklinde buraya bu bilgileri girip şuraya da ambar isimlerini yazıyoruz. Üzerinden de ambar seçimini gerçekleştiriyoruz. Genelde tüketime girdiğimiz için ilk seçim olarak tüketimde duruyor şu anda. Peki bu girdiğimiz bilgiler nereden girilecek? İşte harcama yetkilisiyle ilgili olan kısmı buradan seçiyoruz. Gerçekleştirme görevlilerini buradan, yaklaşık maliyeti yapacak olan satın almacı kişileri buradan. Ondan sonra idarenin yazışma kod numarasını eğer birden fazlaysa eğer buradan değiştirerek yapım işlemini yapabilirsiniz. Onu şuraya birden fazla eklemeniz gerekiyor. Yani buraya eklediğiniz buraya aynı zamanda gelir. Onu da buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ondan sonra işte burada ifadeyi düzeltmek için işte temrinlik malzeme alımı, temizlik malzeme, kırtasiye filan şuraya yazmış olduklarınızın da ifade seçimini buradan yapabilirsiniz. Şurada değineceğimiz yer ise işte gösterilecek satır sayısı diyor. Normalde bizim bu programımız 100 adet mal için kullanılabiliyor. Ama her seferinde buraya bu 100 tane boşluğu getirmektense şimdi standart 30'dan bir sayfaya sığıyor. Eğer aldığınız ürün liste sayısı 30'u geçerse o zaman buraya atıyorum mesela işte 40 dersiniz veya 35 dersiniz. Kaç tane aldıysanız artık 30'u geçen. Bunu dedikten sonra artık bu sayfalarda 30'dan sonraki kısımlar açılacak. Bunun için şurayı satır gizle butonuna basmanız gerekir. Süreçte <clears throat> Alınacak olan malların cinsi, özelliği, miktarı ve ölçü birimlerinde buraya bu şekilde giriyoruz. Ondan sonraki kısmımızda artık yaklaşık maliyet alıyorsak eğer bunun teklifini vermeleri için, yaklaşık maliyet fiyatını almak için bunun 3 adet çıktısını alıp şu yaklaşık maliyet hesap cetvelini oluşturmamız gerekiyor. İşte buraya firma 1, firma 2 ve firma 3'ten almış olduğumuz bilgileri, fiyatları buraya yazıyoruz. Bunların şuraya vergi numaralarını yazıyoruz. Şimdi bunu şurada MYS şablon oluştur dediğimiz zaman evet bizim şu şablonumuzu oluşturacak. Bu şablon ise şuradan şablon aktar dediğimiz zaman bizim MYS'ye hazır bir şekilde ürünlerin fiyatlarını harcama talimatını oluştururken buraya Excel dosyası halinde bize veriyor. Biz de bu şablonu şeye yükleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şey kısmı burada. Şunu artık direkt MYS'ye yükleyebiliriz. Bu da işinizi kolaylaştıracaktır. Evet, ondan sonra şimdi şu yaklaşık maliyet ve piyasa araştırma tutanağı, aynı zamanda burada işte teklif kısmımız da var. Artık son zamanda herkes bir sadece teklif alıyor. Bu teklifle hem yaklaşık maliyeti oluşturuyor hem de piyasa araştırmasını oluşturuyor. Ama ben hala yaklaşık maliyetini ayrı, teklifini ayrı alıyorum. Genelde aynı fiyat veriyorlar zaten. O yüzden şuraya yazdığım fiyatlar aynı zamanda benim burada piyasa araştırma tutanağımı da oluşturuyor. Ve buradan da şurada ilgili firmanın adres, en düşük fiyat vereni birinci sıraya yazmaya özen gösteriyorum ki direkt o da buraya alsın. Şimdi şuraya adres ve teklif ettiği fiyatlar gelecek. Adres ve firma bilgilerini ise şuraya yazarsanız eğer firmanın adı, işte faturanın tarihi, ondan sonra fatura numarası ve tutarı, işte buraya da yaklaşık maliyeti ve diğer işlemler için almış olduğumuz tarihleri de başladığımız tarihi, muayene kabul tarihi. Muayene kabul tarihi ile ilgili fatura tarihiyle aynı gün olursa sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Ondan sonra eğer hala alınması isteniyorsa onay belgesi de almak isterseniz burada onay belgesi de var. Ama artık çok kullanmıyoruz bunu. Bunları yaptıktan sonra zaten otomatikman bizim burada da muayene kabul belgemiz de otomatik oluşacak. Firmanın adını alacak, fatura tarihini, fatura numarasını, kaç kalem mal olduğunu, KDV dahil tutarını, hangi mal olduğunu ve hangi ambara konulacağını, şurada ambara seçildiğini söylemiştim zaten. Bu şekilde işlemlerimizi bitirebiliriz arkadaşlar. Umarım faydanız olur. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.